Arkadaşlar çarpanlara ayırmaya çalışacağız. Şöyle bir yaslanın arkanıza. X, Y, Z pozitif sayılar olmak koşuluyla x bölü y eşittir y bölü z'dir. Şimdi olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır arkadaşlar? Burada bakalım. Şimdi burayı içler dışlar çarpımı yapsak bir an için x çarpı z eşittir y kare mi gelir burada? Tamam. Ben şimdi şu x çarpı z yerine y kare yazsam. O zaman bak şimdi. X kare artı 2xy. Hani şunu yazdım. Şunu yazdım. Sonra artı x çarpı z yerine y kare yazdım. Buraya kadar tamam mı? Şimdi burası x çarpı x, x kare, y çarpı y, y kare. Düz gidiyorum. X, y. Burası da x, y. O halde bunları topluyorum. 2xy. Çiçekler aynı mı? Çiçekler aynı. O halde düz gittim, çapraz geliyorum. Demek ki bu ifade, şu parantezli yapı x artı y çarpı x artı y'dir. O da x artı y'nin karesidir. Şimdi buradan sonra 1'in karesi 1'dir, eksi 1'in karesi de 1'dir. O halde x artı y 1 olabilir veya x artı y eksi 1 olabilir. Ancak sorunun başında bize x, y, z'nin pozitif olduğu verildiğinden iki sayının toplamı negatif olamaz. O halde x artı y 1'e eşit. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Bu 9 bölü 16 3 bölü 4'ün karesidir. Burada 5 bölü 3'ün karesidir. Eksi 5 bölü 2. Şimdi fakat ben şöyle bir şey yapacağım. 3 bölü 4'ün karesi 5 bölü 3'ün karesi. Bak şimdi. Eksi 5 bölü 2 artı. Hani şu ikisini yer değiştirdim. Toplama işleminin yer değiştirme özelliği olduğundan dolayı. Buraya kadar tamam mı? Evet. Burada 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 4 3 bölü 4'ün karesidir. 5 bölü 3 çarpı 5 bölü 3 de 5 bölü 3'ün karesidir. Fakat bura eksi olduğu için buralara eksi atıyorum. O halde bu ikisinin çarpımı 15 bölü 12. Burası da eksi 15 bölü 12. Bunları topladığım zaman ortayı veriyor. Ben orayı uzatmıyorum artık. Kısa kestim. Çünkü biliyorum soruyu. O halde burası 3 bölü 4 eksi 5 bölü 3'ün karesinin Kareköküdür. Bu da burada paydaları eşitlersek arkadaşlar 9'dan 20 çıktı.
Eksi 11.
Şimdi bu eksi 11 bölü 12'nin karesi neye eşit?
Şey
121 bölü 144'e eşit. 121 bölü 144'ün karekökü neye eşit?
11 bölü 12.
11 bölü 12'ye eşit. Evet. Sakın şöyle bir şey yapmayın. Şu 2 ile karekök gider, cevap eksi 11 bölü 12 demeyin. Anlaştık mı? Onun için bir küçük bir şey daha vereyim ben size. Bak şurada bir ufak bir çalışma daha yapalım. Şimdi mesela eksi 4'ün karesinin karekökü nedir? Bak. Bura önemli. Çok önemli burası. Kaldır. Hadi. Bu eksi 4'ün karesi 16. 16'nın karekökü de 4'tür. Bu kadar. Bir düşünün.
Mesela
Mesela eksi 3'ün karesinin karekökü. Şu 2 ile karekök gider. Cevap 3.
20, mesela 5'in karesi olsaydı 25 olacaktı. Sonra 5 olacaktı.
Şimdi mesela 5'in karesinin karekökü
25.
25'in karekökü, o da 5. Eksi 3'ün karesinin karekökü eksi 9'dur, değil mi? O da dışarı çıkamaz. Böyle kalır. Eksi 9 dışarı çıkamaz. Mesela şöyle düşün. Şu kutu içine aldığım soruya bakın. Odaklanın. Ya kaç kere kaç 9'u verir? 3 kere 3. Hani öyle düşün hani. Anlıyor musun? Şimdi böyle bir soruya bakalım. Arkadaşlar burada verilere göre 9a kare artı 16 bölü a kare nedir? Bu soruda her iki tarafın karesini alırım.
Sorduğumuz soruya benziyor.
Evet, yazılıda sorduğumuz soruya benziyor. Doğru. Şimdi birincinin karesi 9a kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının
3 çarpı 4.
2 katı artı ikincinin karesi 16 a kare. Doğru mu? Şimdi biz böyle anlatmadık. Hep neyle anlattık size? Pencere metoduyla anlattık, değil mi? O yüzden siz de bu benim yazdığımı böyle değil, pencere metoduyla yapacaksınız. Onu ben şimdi gösteririm biraz sonra. Şu a'lar gider. 9a kare artı 16 bölü a kare eşittir 25. Şimdi 2 kere 4 8, 3 24. Hani bu tarafa artı 24 geçer, değil mi? O halde 9a kare artı 16 bölü a kare eşittir 49 elde edilir. Bu aşamada soracağınız bir yer var mı?
Şimdi biz şu açılımı pencere metoduyla anlatalım şimdi. Evet. Burası 3A. Burası eksi 4 bölü A. Burası 3A. Burası eksi 4 bölü A. Yani ben şimdi ne yapıyorum onu bir daha açıklayayım. Şunun karesini açacağım. Hani her iki tarafın karesini alıyorum ya. Bu 3A eksi 4 bölü A'nın karesini açacağım. Düşün. 3A çarpı 3A 9A kare. Şimdi şu A ile A gider, eksi 12. Burada eksi 12. Doğru mu? Bununla bunun çarpımı da eksi 4 kere eksi 4 16 A kare. Evet. O halde burası, yani bu kısım, evet, 9A kare artı 16 bölü A kare eksi 24 eşittir 5 kere 5 25. Buradan eksi 24'ü öbür tarafa atarsanız gene 49 bulursunuz.
Ama hocam böyle daha kolay.
Böyle yapın. Evet, bir sorun yok yani.
Bilmiyordum ben zaten o soruda ondan yapamadım da böyle.
Eğer sen pencere metodunu bilmezsen mesela x eksi y çarpı x artı y için bir formül ezberleyeceksin. 2x artı 3 ile 3x eksi 2'yi nasıl çarpacaksın pencere metodunu bilmiyorsan? He? Bunu nasıl yapacaksın? Ben sana diyeyim. Bunun içinde şöyle bir formül var. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Al sana bir formül daha geldi. Pencere metodunu bilmiyorsun. A artı 4'ün parantez karesini nasıl yapacaksın? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Peki 3A eksi 5'in karesi ne? Bak şimdi. Yani şu ortası artı değil de eksi olsa o zaman birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Ya kaç tane formül var? Hadi bunları böyle ezberledin Mehmet. O zaman A artı B artı C'nin karesi nedir? O zaman bunu da ezberleyeceksin. Birincinin karesi, ikincinin karesi, üçüncünün karesi artılar bunlar. Artı 2 çarpı aç parantez birinci ile ikincinin çarpımı artı birinci ile üçüncünün çarpımı artı ikinci ile üçüncünün çarpımı. Yuh! Kaç tane formül var? Bir sürü. O yüzden ben size söylüyorum. Mesela pencere metodu. Öğren kardeşim bunu. Hani tutup da dershanelerdeki yanlış anlatımlarla öğrenmeyin. Tabi konu açılmışken arkadaşlar A artı B artı C'nin karesi nedir? 3 tane pencere diyorlar. Bile mi?
Yani window, Windows. Pencereler demek Windows. İngilizce. Windows. Microsoft Windows. A kare. Bu doğru mu? C çarpı C, C kare, B çarpı B, B kare, A çarpı A, A kare. Doğru mu? A kare, B kare, K kare, C kare, K kare, P kare, A çarpı B. O zaman burada A çarpı B'dir. Hani B çarpı A yazmama gerek yok. Aynı şey. Çarpmanın yer değiştirme özelliği var ya. Oradan. A kare, K kare, B kare, D kare, A, C. A, C. B, C. Burası da B, C. Doğru mu? Şimdi bunları toplayalım. Evvela şu köşegeni toplayalım. A kare artı B kare artı C kare artı 2 çarpı, evet, AB, AB daha 2 AB'den dolayı 2'yi dışarı aldım. Şunları yazdım. AC, AC, AC. AC ile çamaşırlar daha çabuk yıkanır. BC, BC. Bu da bacı. Bak şimdi bacım AC'yi eline aldı. Aba da bir şey bulun artık. Ha, <laughs> bacım AC eline aldı. Abladı. Ab hani su demek ya. Hani Arapça ab, abdest, hani abdest, hani ab. Evet.